Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars'ta dünya rekoruna çok yakın bir şey yapacağız. Ben önceden ortaya olurmuştum. Bu arada bir değişiklik var. Değişikliği fark ettiyseniz çok dikkatli birisiniz. Zaten çok meraklanmayın diye videonun sonunda söyleyeceğim. İlk önce dünya rekorunun yanında şu ortayı buluyorsunuz. Mesela bakın şu 3'ün 6 bölü 2 3'e de buradan 3'ü bulduk. Şuraya geldik. Sonra arkadaşlar şu saniye başına hasar, şu en üst bölgede gördüğünüz şey var ya, ona çok dikkatli bakın. Şimdi şuradan yavaşça bir gidiyorum. Gördüğünüz gibi 21.870. Şimdi geçti, değişik bir şekil aldı. Çok güzel bir şekil. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Değişik bir şey. Böyle de arkadaşlarınızla görüp rekor kırdım diyebilirsiniz. Dünya rekoru olmasa da dünya rekoruna yakın bir şey arkadaşlar. Hani o videonun başında bahsettiğim değişiklik var ya arkadaşlar, o şuydu. Gördüğünüz gibi şu atma şeyi çok büyük. Şu ulti şeyi çok büyük. Şu şey çok büyük. Evet. Buydu değişiklik. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Like atın. Bu arada arkadaşlar 74 like olmuştuk. Yarın çok özel bir video gelecek. Yeni 100 like'lara diyorum ve videoyu bitiriyorum. Like atın, abone olun. Bay bay.